Kaybettiğimiz için üzgünüm. Burada iki tane birbirine benzer oyun planıyla rakibin karşıt planıyla çıkmış takımın birbirinin hatasını aslında bekleyen takımın maçında top bize geçtiğinde yaptığımız basit hatalarla karşımızdaki rakibin kalitesi belirli. Bizden daha kaliteli bir takım. Onlar sonuçlandırdı. Onlar hata yaptı. Biz sonuçlandıramadık. Açıkçası üzgünüm. Oyuncular, kendi düşüncem bu. Kendi seviyelerince maksimumunu yapıyorlar. Elinden gelen herkes her şeyi yapıyor. Ama olmuyor. Bunu da söylememiz gerekiyor. Yapmamız gereken en azından birazcık daha oyunun ritmini hızlandırabilecek, saha içinde, ikinci ve üçüncü bölgede daha efektif, çok daha ne yazık ki doğru tercihler yapabilirsek bu maçta dahil olmak üzere her maçı kazanırdık. Ama son 5 maçta görünen o ki bu kadar basit hatalar, pozisyon verme konusunda sıkıntımız yok ama üretkenlik konusunda sıkıntımız var gibi görünüyor. Ama yine de oyuncular bence kendi seviyelerince maksimumunu yapıyorlar. Kaybettiğimiz için üzgün.
Sorusu olan?
Bir gözüm karardı, bir sağ gözümde birazcık bir problem oluştu. Tansiyonum ölçtüler, bir sıkıntı görünmüyor şu an için. İyiyim, bir şeyim yok çok şükür şu an için. Yani burada ben yani yıllardır bu mücadelenin içinde oldum. Ben açıkçası benim aşina olduğum bir durum. Ankaragücü'nü de gerçekten çok sevdim. Burada bu pozisyonda olmaktan dolayı mutluyum. Burada Ankaragücü'nün vermiş olduğu mücadelede bu takımın başındaki teknik adam olmaktan dolayı mutluyum. Ama yani süreç bizim için çok zorlu geçecek gibi görünüyor. Hani bu konuya girmeyecektim ama sahanın içinde intikam almaya çalışan hakemlerle bizim işimiz kolay değil gibi gözüküyor. O yüzden takımımızı güçlendirmek zorundayız. Herkesle mücadele edebilecek bilgimizin de yeteneğimizin de olduğunu düşünüyorum. Doğru bir transfer politikasıyla herkesle mücadele edebiliriz. Ama yeter ki birazcık sabır, takıma, mevcut oyunculara, kalitelerince elinden gelen her şeyini yapan oyuncularıma biraz destek. Ama burada kolay bir süreç ne yazık ki hepimizi beklemiyor. Ben her türlü mücadeleye varım. Benim için de kolay değil. Ben de dağdan taştan yaratılmadım. Ben de etten kemikten yaratıldım ama bir söz verdik. Burada sonuna kadar da o sözün ortaya çıkması için elimden gelen her şeyi yapmaya devam edeceğim. Yani şimdi bizim biliyorsunuz oyuncumuz zaten yabancı oyuncumuz +1. Yani biz 15 tane mukavele oyuncuya sahibiz. Öncelikle bu konuyla alakalı benim önümde bir tane daha maçım var. Ben her oyuncumun değerli olduğunu düşünüyorum. Onların da mukavelelerinin gereği herkesin her şeyi yaptığını da görüyorum açıkçası. Yani ben enerjisi ve takımdaşlığı yüksek bir takımın teknik direktörüyüm. Kaliteler, oyun içindeki tercihler bunlar görecelidir değerlendirmede. Ben inanın oyuncuların maksimumunu vermeye çalıştığını görüyorum. Kim oynarsa oynasın.
Ama bu oluşturulan Ankaragücü'ne karşı oluşturulan bu düzenle mücadele etmek için de kaliteye ihtiyacımız var. Yani bizim işimiz ben geldiğimde kolay değildi. Şimdi birazcık daha zorlaştı. Yani bunu söylerken kimse de alınmasın. Yani federasyon tutun hakemler falan. Biz herkese de mücadelemizi veririz sahanın içinde. Yapmamız gereken de bu. Onlar da bir mücadeleye girmemesi gereken taraf aslında bizimle beraber. Yani burada bir yanlış varsa, hata varsa, cezası varsa zaten fazlasıyla, bence fazlasıyla verilmiş durumda. Ama bu devam etmemesi lazım. O zaman herkes kendi sinir uçlarıyla oynamaya başlar. Herkesin de kendi dayanabileceği bir sınırı var bu işin. Yani biz iki tane gol attık. İkisinin de VAR'la alakası yok çizgilerin. Yani ben bu konulara girmiyorum. Çok fazla da bu konularla ilgili bir teknik adam da olmak istemiyorum. Ama ve lakin burası hesap kesilecek yer değil. Burası bizim de kendi ekmeğimizin peşinde olduğumuz yer. O yüzden oyuncuların hakkı var. Buraya gelip maç izleyen insanların hakkı var. Siz buraya geliyorsunuz, hakkınız var. Benim hakkım var. Herkesin hakkı var. Hakemlerin de hakkı var. Yani buradaki her paydaşın hakkı var. Ama bizim işimiz bu kulübü güçlü hale getirmek, sahada güçlü hale getirmek. Yoksa bizim kimseyle bir hesabımız da yok. Söyleyebileceğim o. Trabzonspor'u tebrik ederim. Bugün bizden daha kaliteleri oyunu yönetmek konusunda da topa biz sahip olsak da daha efektif kullanan taraf onlardı. İlk yarıda bizim bence daha net pozisyonlarımız vardı. Top bizdeyken yaptığımız hatalar sonucunda böyle bir skor ortaya çıktı diye düşünüyorum. Ama sonuç itibariyle kazanan her zaman haklıdır. Onları tebrik ederim.
Başka?
Ben konudan konuya giriyorum. Aslında yani konuyu başka yere taşımak için yapmıyorum ama bir tane daha maçım var. Oyuncularımla o maçı ondan sonraki maçtan itibaren şu anda konuşuyoruz yönetimimizle. Gerekli hamleleri yapmak istediğimizi söyledim. Onlar da eminim ellerinden gelen her şeyi yapacaklar.
Teşekkür ederiz herkese.